Ben bakarım. Geldiler.
Acele etme, ağırdan al.
Geldiler nihayet.
Bu sefer de su koyuverirsen karışmam bak.
Vallahi daha kararımı vermedim. Zaten damat adayı yine geç kaldı. 2 puan düşüyor.
Amirim ne olur ya. Bari siz işi yokuşa sürmeyin.
Ah, hoş geldiniz. Buyurun çocuklar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Efendim herkese merhabalar.
Gel bakalım güzel bebecik seni.
Merhaba.
Hoş geldin. Çok şık olmuşsun.
Sen de öyle.
Gel anneciğim.
Amirim bu sefer nasılım?
Yani takım elbiseyi beğendim. Ama kravattan bir puan düşüyor.
Çocuklar siz amirinizin kusuruna bakmayın.
Ağlama bebişim sen ağlama.
Olimpiyatlardan sonra böyle oldu. Kendini masa hakemi sanıyor. Düzelir inşallah.
İlahi Hüner abla.
Efendim ne diyorduk? Oğlumuz maşallah görüntüyü de düzelttiğine göre artık evlenmelerinin önünde hiçbir engel kalmadı.
Kızım, sana zahmet bir bardak su getirir misin bana? Evet, ne diyorduk?
La havle ve la kuvvete. <clears throat> Diyorduk ki Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle.
Ya Alperen, bak bakalım benim gözlük arabada mı kalmış?
Ne gözlüğü baba ya, sen gözlük takmazsın ki.
Ya sabır. Kızımız Halime'yi Necip Bey, oğlumuz Yiğit'e istiyoruz.
Hah, su da geldi.
Buyur babacığım.
Su verenlerin çok olsun kızım.
Şükür.
Afiyet olsun.
Kızım, istersen Yiğit abine de getir. Hani üzerine bir bardak soğuk su içecek ya. Şimdiden peşin peşin içsin.
Ya amirim bakın lütfen. Yani kalp krizi mi geçirteceksiniz bana?
Kahve de güzel olmuş.
Yiğit, sen karışma bakayım büyüklerin işine.
Ya bırakın ya, bırakın lütfen.
Hah, olacağı buydu. Sonunda delirttin çocuğu.
Tamam canım.
Aferin Necip Bey.
Bak. Abicim, amirim. Hadi bana acımıyorsunuz. Şu el kadar çocuğa acıyın. Şu masum, şu şirin, şu...
Öksüz.
Ha, şu öksüz bebeğe acıyın.
Şimdi ağlayacağım ya. Dur bir düşünelim. Ah, ah. İyi tamam tamam. Verdim gitti.
Allah derim be Allah.
Hop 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 dur hele. Sana değil, sana vermedim.
Ne? Aa,
Nasıl yani?
Yani Halime'yi sana vermedim.
ama
Necip.
İyi de kime verdin?
Şu el kadar bebeğe, şu masum, şu şirin, şu...
Öksüz.
Ah, şu öksüz bebeğe verdim. Sana eş olsun diye değil. Şuncağızı anne olsun diye verdim.
Ah, nihayet uyudu yumurcaklar.
Benim aklım karıştı amirim. Siz tam olarak ne demek istediniz?
Ay şimdi düşüp bayılacağım yani.
Yiğit efendi, kalk bakalım. Gel gel. Halime sen de gel.
Hadi kalkın kalkın.
Hadi bakalım. Gel bakalım şöyle.
ay çok heyecanlandım.
Ne yaptıysam sizi sevdiğim için yaptım. Birbirinizin kıymetini bilin, anlayın diye yaptım. Benim için senin Nurbanu'dan, senin de Alperen'den bir farkınız yok. Siz hem benim iş arkadaşım, hem de evladımsınız.
Bir yanlışımız olduysa affedin lütfen.
Oğlum senin neren doğru ki? Alperen, getir bakalım şu yüzükleri. Getir parmağını. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah bir yastıkta kocatsın.
Ömür boyu mutlu olun.
Ne kadar güzeller.
Öpeyim amirim.
Kızım.
Ay, sağ ol.
İnşallah mutlu olursun.